Merhabalar sevgili hanımlar. Sizlere bugün yine iki şiş model anlatımı yapacağım. Bakın modelim şöyle, ben kamera arkasında bir parça hazırladım. Gayet hoş ve şık. Güzel mi güzel. Modelim 3 ve katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 diye ilmeklerinizi attıktan sonra birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek. Ben şöyle 2,5 numara şiş kullandım bu örgüyü örerken. Burası arka yüzü. Ön yüzü de bu şekilde. Çok şık ve çok kolay. Nerelerde kullanabilirsiniz bu modeli? Yeleklerde kullanabilirsiniz. Süveterlerde kullanabilirsiniz. Etol şallere kullanabilirsiniz. Bluzlar yapabilirsiniz. Gayet güzel. Çeyizlik yeleklere güzel durur. Sevgili hanımlar, ben bu örgünün üstünden siz devam edeceğim. Örmeye, anlatmaya devam edeceğim. Modelim dediğim gibi hem çok kolay hem de çok rahat. Basit, yani hiçbir zorluğu yok. Ben zemin hazırlığı yapmadan hemen modeli kurdum. Ördüm böyle. Eğer sizler de hazırsanız hemen örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi şişinize ilmeklerinizi attıktan sonra 3 veya 4 sıra ördükten sonra örgünüzü, modeli kuruyorsunuz. Ben de şimdi o aradaki boşluğu örüyorum arkadaşlar. Ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani burada şimdi herhangi bir model işlemi yok. Sadece bütün ilmeklerimi düz örüyorum gördüğünüz gibi. Siz de benimle beraber bu şekilde örün arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar. 3 ve katları, birer tane de kenar ilmeği dediğim gibi. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimin hepsini düz ördüm. Bir sıra ördük. Şimdi arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bakın ne yapıyorum? İlmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Yani bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz her 3 sırada bir kendini yenileyen, kendini tekrarlayan bir model sevgili hanımlar. Çok kolay. Yani basit, bir o kadar da kolay yani. Hiç zorlanmayacaksınız.
Her 3 sırada derken onu yanlış söyledim arkadaşlar. Şimdi 3 sıra ördükten sonra modelimizi ters yüzüne kuruyoruz. Modelimiz her 5 sırada bir kendini yeniliyor. Fakat dediğim gibi 3 sıra, bakın bir sıra düz ördüm bütün ilmeklerimi ön yüzünde. Şimdi arka yüzünde bütün ilmekleri ters ördüm. Yine ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi kenar ilmeğimi aldım. Tekrar ilmeklerimi düz örerek sıra sonuna kadar gidelim. Bu 3 sırada herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Sadece ön yüzünde bütün ilmekleri düz örüyoruz. Arka yüzünde ise bütün ilmekleri ters olarak ördük. Yani 2 sıra bütün ilmekleri düz ördük. Bir sırada ters ördük ilmeklerimizi. 3 sıramız örülmüş oldu. Bu şekilde bakın. Şimdi arka yüzüne gelince modelimizi kuruyoruz. Modelimiz ters yüzünde kuruluyor. Bu arada sevgili hanımlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşım yapmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bu şekilde bakın 3 sıra örmüş olduk. 2 sıra düz ördük, bir sıra ters yüzünde ters ördük. Şimdi arka yüzündeyiz. Dediğim gibi modelimizi ters yüzünde kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Şu ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi çok sıkmıyoruz. Büzmemesi için şöyle biraz uzun tutuyoruz. Sonra bakın 1, 2 ve 3. 3 tane ilmeğin içine girdim. İpim arkada. Bir kere ördüm. Bakın ilmek çıkarıyorum. Bir kere doluyorum. Sonra o 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bakın kenar ilmeğim 1, 2, 3 ilmek çıkardım. Devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Yine 3 ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm. Bir arttırdım ve 3 ilmeğimi bir kez daha ördüm. Devam ediyorum. Aynı şekilde 3 ilmek, bir arttırdım. Tekrar 3 ilmeğin içine girerek bir kere daha arttırdım. 1, 2, 3.
Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu. Üçer üçer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Üçünü bir seferde 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. İpimiz ön yüzünde, yani düz olarak örüyoruz. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi modelimizin hiçbir zorluğu yok. Çok kolay ve çok da zevkle örülen bir model. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. İnşallah siz de benimle beraber örersiniz şimdi. Evet ve sonra kalan 3 ilmeğimi de kenar ilmeğimden önceki 3 ilmeğimi de bu şekilde girdim. Bir arttırdım ve bir daha aynı yere girerek 3 ilmeğimi çıkardım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Model bu şekilde arka yüzünden kuruluyor. 3 sıra düz olarak örmüştük. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ne yapıyoruz? Burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Başka bir işlem yok arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Bakın. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bir kez daha kuralım modelimizi. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Gelirken hepsini düz ördüm.
Evet, kenar ilmeğimi de bu şekilde ördükten sonra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bu yüzünde de şimdi bütün ilmeklerimi düz örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Yine ters yüzünde modelimizi kuracağız. Çok sıkı örmemeye çalışın bu modeli örerken arkadaşlar. Biraz bol tutarsanız, yani çok sıkı yapmazsanız daha güzel duruyor. Bu da bir ipucu, onu size söyleyeyim. Mümkün olduğu kadar biraz gevşek tutun elinizi. Evet. Bakın şimdi arka yüzüne geçtikten sonra kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi biraz uzatarak tutuyorum. Hemen 3 ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm. Bir arttırdım. Bir kere daha öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3 ilmek çıkardık. Devam ediyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimi ördüm. Bir arttırdım. Tekrar yine girdim içine ve bir daha ördüm. Yine aynı şekilde bir ilmek çıkardım, bir arttırdım ve bir daha ördüm. Sıradaki 3 ilmeğim, bir ördüm, bir arttırdım. 3 ilmeğimin içine girerek bir daha ördüm. Şöyle bir duruşu var ters yüzüne başlarken modelimize. Yine 3 ilmeğimi ördüm, bir arttırdım ve bir daha ördüm. Gördüğünüz gibi sevgili hanımlar, hiçbir zorluğu yok. Gayet de çabuk ilerleyen bir model. Şu aradaki boşluklardan dolayı modelimiz gayet çabuk ilerliyor.
Yani sadece bir tek yüzünde bu modeli kuruyoruz. Geri kalan sıralarımız sadece düz ve ters olarak görülüyor. Bakın şimdi modeli kurduk. Şimdi ön yüzüne geçtikten sonra arkadaşlar yine ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yani bu kadar kolay. Model bir tek sırada arka yüzünde kuruluyor. Diğer sıralar ise sadece düz ve ters örülen sıralar. Başka da bir işlemi yok. Şöyle. Bunu da sıra sonuna kadar örelim. Umarım yeterli olmuştur. Bayan yeleklerine çok güzel gider. Etol şallere çok yakışır. Bluzlar da örebilirsiniz. Yani mevsimlik bluzlara da güzel olur. Evet, şöyle kenar ilmeğimi de ördükten sonra şişimi bıraktım. Yine göstereyim örgümü. Bakın. Çok güzel ve şık bir model. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum.